Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir akşam yemeği tarifiyle geldim. Bugün sebzeli hamsi buğulama yapıyoruz. Sıvı yağımızı koyduk tavamıza. Hemen arpacık soğanlarımızı ilave ediyoruz. Ve güzelce
Anneciğim bunu bir çevireceğim. Sonra sebzelerini koyacağız.
burada arkadaşlar hazırlamış olduğumuz yeşil biberimiz, domatesimiz ve kapya biberimiz ve baharatlarımız var. Karabiber, tuz ve pul biberimiz var ve kırmızı toz biberimiz var arkadaşlar.
Evet.
Güzelce sotelensin, sizlere aşama aşama göstereyim. Soğanımızı, sıvı yağımızı güzelce soteledik. Şimdi hemen diğer sebzelerimizi ilave ediyoruz. Balığı birçok şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Birçok tarifi var ama bu tarifi de deneyin, çok güzel oluyor. Güveçte yapacağız. Bu kadar değil mi anne?
Evet anneciğim, bu bu kadar. Bunları yerleştireceğiz güvecimize. Üzerine maydanoz koyup balıkla kapatacağız. Gördüğün gibi harika bir içimiz oldu.
Aynen öyle, çok güzel oldu. Güveçlere balığımızı yerleştirelim. İçlerimizi koyalım ve fırına verelim. Fırınımızı açayım ben. Annem de biraz sotelesin. Arkadaşlar balığımızı bu şekilde kılçıklarını ayıkladık. Şimdi güzelce yerleştiriyoruz. Anne yanlış koydum. Böyle bu şekilde olacak. İki elden yine geçtik mutfağımızın başına arkadaşlar. Akşamı sıcak sıcak olsun diye biraz geceye kaldık. Gölge çıkıyor. O yüzden kusura bakmayın.
Ay gölge oluyor mu anneciğim gene?
Birazcık gölgede desem elin şeyi belli oluyor. Evet, çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu şekilde deneyin mutlaka. Biz iki tane yapacağız. Sizler isterseniz kişi sayısına göre daha çok da yapabilirsiniz. Biz bu akşam azız. O yüzden iki tane yetiyor bize. Hemen onları da ortasına bu şekilde süslüyoruz arkadaşlar. Daha sonra içine hazırlamış olduğumuz iç harcımızı koyacağız. Onu da göstereceğim. Bu kasemizde yapalım. Sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, iç harcımızı ilave ettik. Şimdi hemen bir tutam maydanoz yapıştırıyoruz üzerine. Evet, biraz daha şuraya koyayım onu.
Çok olmasın anneciğim.
Şimdi kenarlarını
O kadar kolay ki arkadaşlar. Ve o kadar da yemesi çok lezzetli. Annem ellerim geliyor diye çok üzülüyorum ama yapacak bir şey yok.
sen koy anne.
Sen bak işine kız de.
Aynen. Şu ortasında bir tane balık. Oraya değil anne.
Dur anneciğim.
Orası kapalı.
Yok yok.
Bu şekilde çok güzel oldu arkadaşlar.
Evet.
Sizler de görüyorsunuz. Hepsini yapalım. Sizlere göstereyim. Arkadaşlar sizlere son kez göstermek istedim. Bu şekilde çok güzel oluyor. Görünümüne bakar mısınız? Şahane oldu gerçekten. Yani muhteşem oldu. Şimdi annem bir taraftan kapatsın hemen.
Tekrardan sizlere göstermek istedim. Daha iyi olur hem.
Anneciğim bir de sosunu sürerken gösteririz.
Bu şekilde oldu arkadaşlar. Kapatsın annem, sosunu sürelim, sizlere göstereyim. Evet, şimdi bitti. Üzerinin sosunu hazırladık arkadaşlar. Ben hemen sizlere göstereyim. Burada arkadaşlar altı yemek kaşığı sıvı yağımız, pul biberimiz, kırmızı toz biberimiz var. Bir bardak da küçük çay bardaklarıyla sıcak suyumuz var. Balığımızın üzerine gezdiriyoruz. İkisine pay edeceğiz.
Çok sıcak anneciğim.
Aynen, kaynar su anne. Biraz daha koy anne istersen buna. Ya da yeter mi?
Dur biraz daha koyayım anneciğim.
Şimdi hazırlamış olduğumuz sosumuzdan süreceğiz ve
Anneciğim bir çay bardağından bu kadarcık su kaldı.
fırına vereceğiz.
Çok sosumuz da harika oldu arkadaşlar.
Vallahi bu şekilde denemenizi tavsiye ederim sizlere arkadaşlar.
Evet, uğraşmak çok güzel arkadaşlar. Hem kendinize özeniyorsunuz. Hem böyle güzel sunumlar yapmak çok harika oluyor. Ben çok seviyorum.
Şimdi domatesimizi, limonumuzu koyup güzelliklerimizi fırına gönderiyoruz. Çok güzel oldu.
Sosum arttı birazcık anneciğim.
Burada da dilimlemiş olduğumuz limonumuz. Ortasına koy anne bence sadece.
Tamam.
Ortasına domates, kenarında limon olsun.
Böyle yaptım anne. <laughs>
Ha, olur, o da olur. Fark etmez.
Benim limon doğrayışıma bak. <laughs>
Olsun. Sıkıntı olmaz. Şimdi fırına verelim arkadaşlar. Güzelce pişsin. Sizlere piştiği halini göstereyim. Arkadaşlar balıklarımız kaynamaya başladı. Güzelce pişsinler. Sizlere göstereyim. Arkadaşlar balığımız pişti. Çok da güzel oldu. Sizler de görüyorsunuz. Şimdiden yapacak olanlara, deneyecek olanlara kolay gelsin. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.